İmtihanın başlangıç olduğu yerde sola döndüğümüzde geldiğimiz kavşak burası. Bir yaya bisiklet kontrolü. Çok geniş bir kavşak. Buradan sola döndürüyor mühendis. Burada iki şerit, karşıda da iki şerit var. Hafta içerisinde inanılmaz yoğun burası. Emniyetimizi almadan kesinlikle karşıya geçmeyeceğimiz için isterse 10 dakika daha olsa burada hani mübalağa etmiyorum. Burada bekleyeceğiz. Kendi emniyetimizi sağladığımızda iki tarafta o şekilde geçeceğiz. Şu anda bu taraf, sol taraf boş. Sağdan şimdi gelmeye başladılar. Onları da bekliyoruz.
Yani bizim genelde abi böyle yolu atlamak için hani çok bekletiyor muyuz gibi bir stresimiz falan oluyor.
Yok, kesinlikle kesinlikle öyle bir yani burada çok bekledim ya şimdi yani imtihanı yapan kişiye ayıp olacak düşüncesi doğmasın.
Böyle bir durum yok.
Kesinlikle orada kendi emniyetimizi almadan çıkmayacağız yani.